Şimdi iyi dinle kızım. Eğer bana bir şey olursa direksiyona geç, gaza bas ve arkana bile bakma. Abi! Kudret abim. Nasılsın aslan abim?
Musa, bak evladım, adın da peygamber adı.
Çok şükür abi.
Ne zaman vereceksin paranı?
Vereceğiz abi.
Vereceğiz.
Sakın. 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 Yeter! Musa. Akşama kadar süren var. O para gelecek. Hadi yürüyün beyler. Takip edin bu gerizekalıyı.
Ay be, vallahi. İnsanın duyguları değişiyor burada, huzur eriyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Muhtemelen işsizsin ama umrunda değil.
<laughs> Aman, ko götüne davan gitsin. <laughs> Neler söylüyorum, ayıp ayıp şeyler yani. Hiç de umurum değil şekerim valla. Zaten bu moda sektörü son zamanlarda bana modası geçmiş bir şey gibi geliyordu. Böyle hiç tadı olmayan bir şey bana kalırsa yani. Ben böyle daha...
Bak Hamit'ciğim, bundan sonra maalesef seninle bir daha çalışamayacağız.
Bunlardan modacı falan olmaz. Olsa olsa pazarda bohçacı olur.
Hani defileyi, podyumu falan geçtim. Benim evimin önünden bile geçemeyeceksin Hamit'ciğim.
Hah!
Ha çok korktum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir kere pazarda bohçacı olmaz. Bu çok net. Artı çok da fifi yani. İyi şekerim benim için sorun değil. O zaman ben de ne yapayım? Artık gelecek senenin trendi formaları bende. Ben de bunları gider başkasıyla paylaşırım. Siz ona baka durun. Arada da 35-75'e kapak yaz yolla cebine gelsin. <laughs>
Tatlım, paraları verin. Ben de bu beladan kurtulayım.
Senin o paranın yazısını, turasını, senin o saçını yolar eline veririm.
Sen benim dünya hiç sistemi var. Öldürürüm seni adam.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne? Ay. Ay. İncindim mi beni?
Paraları verin gebertirim. Gebertirim lan sizi!
Ulan ben her işi kendim yapacaksam niye bu kadar örgütleniyoruz? Niye bu kadar adamı besliyorum? Hadi paramı alayım canım. Canınızı sıkmayın. Evrende her şey iyiye gider. Her şey spiraldir. Bütün evren spiraldir. Bırakın dönüşsün, dönüşmesine izin verin. Mesela bir inek gider toprağa sıçar. Gübre olur. Toprak yeşillenir, ot biter. Başka inekler gelir, o otu yer. Beslenirler, süt verirler. O sütü kimler içer? Bir çocuk içebilir mesela. Ne olur zekası gelişir. NASA'ya tayini çıkar. Mars'a gider. Gördünüz mü? Bir ineğin büyük abdesti ne dönüşümlere yol açıyor ha? Yani şunu diyorum. Şu para akışını hızlandıralım diyorum. Para akışını hızlandıralım diyorum. Paramı alayım canım. Ne zaman vereceksin paramı? Vay. Birileri erkek olmaya başladı bakıyorum.
Oldum. Ne olacak? Abi, karımla çocuğum. Hadi. Hadi.
Evet, erkek oldu ne olacak? Ha? Çarşı çocuğuyum lan ben. Çarşı, çarşı koftiden erkekliğe karşı.
Pis adam. Terbiyesiz. Polis, polis. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bana bak ayol, bu içerideki var ya, o nefis müdafaa yaptı. Masum o masum, kader kurbanı, çıkarın beni buradan diyerekten. Ay.
Çok içleniyorum yani. Hı. Bize niye kahveyle battaniye vermiyorlar? Neyimiz eksik?
Size hoşça kal demek istedi. Başınıza bunca dert açtığım için benim adıma özür dilemek istedi. Bu da paranın yarısı. Benim yüzümden işinizden oldunuz.
Aa, deli ayol bu kız. Nereden çıktı? Aa, kız, kız deli. Aa, kabul edemem öyle bir şey. Ne anlat? Ayrıca benim ihtiyacım yok. Ben orada bak görüyor musun şu delikanlıları? Orada yanıyorlar. Bütün o formaları ben yaptım. Arkadaşım koreografi edecek. Ne edecek bilmiyorum şu an. Bensiz moda dünyası balkonsuz eve benzer şekerim. Sefası olmaz, kusura bakma yani. <laughs>
Ayrıca da o para zaten kızımızın okul parası değil mi?
Lan!
Aa.
En baba Pokemon'un olduğu yer benim tatlı bacımın olduğu yer olup duru.
Abi?
Yok artık.
Özetle oha.